Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi üçüncü madde olarak baktığımızda marka, yani bizler markamızı müşterilerimizle nasıl bağdaştırabiliriz? Onların markamız hakkındaki öğrenmek istedikleri ve duygusal yaşadıkları deneyimleri nasıl aktarabiliriz? Bunları biraz konuşuyor olalım. Şimdi müşterinin gönlünde, duygusunda ve aklında yatacak şey ne olmalı? Markamızın imajı olmalı ve markamızın vereceği mesaj aslında burada çok önemli. Bizler genelde markalara yüklediğimiz anlamlara baktığımızda algıları yönetebiliriz burada. Yani insanlar algıladıkları kadar ürüne, hizmete, markaya ne yapıyorlar? Bakabiliyorlar ve yorumlayabiliyorlar. Mesela örnek verecek olursak Red Bull. Şimdi Red Bull nasıl bir konumlandırma yaptık? Baktığınızda Red Bull bütün dünyada aslında yaptığı iş biliyorsunuz ürün, enerji içeceği ve insanlara enerji veren, bitmek, tükenmek bilmeyen bir enerji vereceğinin mesajını vermeye çalışıyor ve bütün yaptığı organizasyonlarda, bütün içerik pazarlamasına baktığımızda hep ne var? Detaylı bir şekilde enerjik, dinamik, gençler ve buna benzer bir sürü organizasyonları ne yapıyorlar? Algı üzerine kurgu kuruyorlar ve diyorlar ki Red Bull için hiçbir zaman enerjiniz bitmesin. Peki işte algı tamamen bunun üzerine kurgulanmış. Mesela Felix Baumgartner diye bir paraşütçümüz var biliyorsunuz, Avustralyalı. iki bin on iki yılında dünyanın gözü önünde otuz dokuz bin metreden atladı ve sağ salim aşağıya indi on on bir dakikada. Şimdi ve her yerinde Red Bull vardı. Yani dolayısıyla zaten bütün sponsorluğunu Red Bull üstlenmişti. Dolayısıyla YouTube'da da en çok, en muhteşem içerik üretilen o dönemde, çünkü canlı yayında verildi bu YouTube'da ve bütün dünyada canlı yayında içerik anlamında baktığınızda çok ciddi bir etki yaratan bir çalışma oldu. iki bin on iki yılında YouTube'un da kendi içerisinde kırdığı bir rekordan bahsediyoruz aslında. Dolayısıyla Red Bull işte otuz dokuz bin metreden atlayan insanın o gördüğünüz gibi enerjisinin bitmediğini, işte dünyanın her yerinden atlayabileceğini, güç, yani güçlü bir şekilde insanların orada deneyimler yaşatabileceğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. O yüzden Red Bull deyince aklınıza gelen şey bitmeyen bir enerji aslında oluyor. Yine bakalım atletik, yani Nike. Nike da sporculara atletik olma mesajı veriyor. Yani bu elbiseleri giyerseniz, Nike kullanırsanız, Nike ayakkabı giyerseniz ne yaparsınız? Daha atletik, daha güçlü, daha dinamik olursunuz mesajı ne yapıyor? Veriyor. Ve zaten dikkat ederseniz de reklamlarında da bütün bu organizasyonlar kendi içeriklerinin mesajlarını verecek, müşterilerin algısında neler göstermeye çalıştıklarını ne yapıyorlar? Anlatabiliyorlar. Yine mutluluk demiştik. Coca-Cola ne yapıyor? Mutluluk veriyor. İşte Jeep. Mesela Jeep arkadaşlar, Range Rover düşünün. Range Rover dünyanın en prestij, yani en güçlü arazi arabası. Yani dört çeker. Dünyanın en güçlü arazi arabasıdır. Ama geçenlerde bir yöneticisi dedi ki Biz de evet dünyanın en güçlü arazi arabasına sahibiz. Fakat arabamızı satın alanların yüzde yetmişi araziye çıkmıyor. Evet, işte soru burada bir yerde arkadaşlar. Peki bu arabayı alan arkadaşlarımız sizce ne alıyor? Bunu bir düşünelim isterseniz. Bu arkadaşlar ne alıyorlar? Ne alıyorlar? Güç satın alıyorlar. Yani arkadaşlar o arabaya bindiklerinde, Range Rover'a bindiklerinde insanlar kendilerini ne yapıyorlar? Güçlü hissediyorlar. Peki bu doğru mu? Evet arkadaşlar. Ve bunlara, bu arkadaşlara sorduğunuzda neden Jeep alıyorsunuz, neden Jeep'e biniyorsunuz diye sorduğunuzda size mantıklı bir cevap verme ihtiyacı hissederler. Yani güç için falan demezler tabii ki. O duygusal bir durumdur. Derler ki işte bizim ailemiz çok büyük, o yüzden hani böyle çok eşyamız oluyor, çok işte yerlere gidiyoruz, dağa taşa gidiyoruz, köyümüz, kentimiz var vesaire vesaire. Mantıklı bir açıklama yapma ihtiyacı hissederler. Aslında öyle bir şey yoktur. Tamamen orada güç satın alınmıştır. Araziye çıkmayacak bir arabaya o kadar para verip insanlar e, araziye çıkmıyorsa o zaman neden arazi arabası alsın ki, değil mi? İşte bunu yorumlamak gerekiyor. Biz de ürün ve hizmetlerimizde insanlara vereceğimiz mesajları çok iyi konumlandırmamız gerekiyor. Yine bakalım prestij, mesela Mercedes. Mercedes'i biliyorsanız bir prestij aslında satın alıyorsunuz. Neden? Çünkü Mercedes'in konumlandırması bu şekilde ilerliyor. O bakımdan her ne yaparsak yapalım, yaptığımız işi, markayı müşterilerin algısında bağdaştırmamız gerekiyor ve vereceğimiz o organizasyonun içerisinde kurduğumuz o içeriklerin tamamını da bunlara göre tasarlamamız gerekiyor. Yani biz sadece ürün veya hizmet satmıyoruz. Bunun faydasını ve bu algıda insanların nasıl bir mesajla bizi alışveriş yapmaya iteceğini ne yapıyoruz? Sorgulayabiliyoruz. O bakımdan arkadaşlar ne yapalım? Üçüncü maddemizde markayı müşterilerimizle, kullanıcılarımızla bağdaştıralım. Ve mesela eğlence hissediyor. Walt Disney ne yapıyorsunuz? Baktığınızda Walt Disney dünyada eğlence üzerine bir kurgu kurmuş ve dünyadaki bu eğlence sistemleri, insanlar hani oraya gittiklerinde eğlenebilecekleri akıllarına geliyor aslında, orada bir eğlence satıyor. Oradaki işte Luna Parklar, oyunlar, bir sürü organizasyonlar var. Ama asıl amacı nedir? Üst başlıkta Walt Disney deyince insanların aklına dünyanın eğlence merkezi geliyor. O bakımdan bizim de ürün ve hizmetlerimizde bizim ismimiz geçtiğinde müşterilerin bizim aklımızdaki duyduğu duygusal durum nedir? İyi mi hissediyor, mutlu mu olacağını düşünüyor, işte güçlü mü olacağını düşünüyor, prestijli mi olacağını düşünüyor, atletik olacağını mı düşünüyor ya da Red Bull içip de çok enerjik olduğunu mu düşünecek? İşte bunları bizlerin ne yapması gerekiyor? Detaylı bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde senaryolarını yazarak içerikler üretmemiz gerekiyor.